Merhaba arkadaşlar. Photoshop'un menü kısmında yer alan File bölümünü kabaca anlatmaya çalışmıştım. Daha detayları var ama ilerleyen dönemde yeri geldikçe bunları anlatmaya çalışacağım. Şimdi Edit alanına giriş yapmak istiyorum. Yine bir fotoğraf açarak devam edelim. Menünün tam olarak görüntülenebilmesi için. Fotoğrafımız açılsın. Evet, bu edit alanında özellikle fotoğraf üzerinde bir düzenleme yaptığımızda bunu geri alma, geri aldığımızı yeniden yapma gibi komutların var olduğunu görüyorsunuz. Şu an pasif durumdalar. Dilerseniz ben fotoğraf üzerinde şuradan birkaç tane ayar ekleyeyim. Şöyle yapalım. Bunu koymuş olalım. Bir ayarda katmanlar bölümünden ekleyeyim. Şu şekilde bir ayarımız olsun. Peki bundan vazgeçmek istersek şu şekilde Undo Modify Levels Layer şeklinde bir yazı görüyorsunuz. Bunu Ctrl Z kısa yoluyla Ctrl Z'ye tıklayarak geri alabilirsiniz. Sanırım 2019 öncesi Photoshop'larda Ctrl Alt Z ile geri gidiliyordu. Şu an günümüzde Ctrl Z ile bir daha Ctrl Z yaparsak onun gittiğini görüyorsunuz. Bir Ctrl Z daha yaparsak ana fotoğrafa geliyoruz. Edit alanına girdiğimizde ise Redo çıkıyor. Undo kalmadı çünkü en başa döndük. Redo ile de tekrar ileri alabiliriz. Bunu da Ctrl Shift Z ile yapıyoruz. Göstereyim onu da. Ben Ctrl Shift Z tuşlarına basıyorum. Yapmış olduğum düzenlemeler geri geliyor. Şimdi ana edit içerisinde kullanacağımız birinci bölüm burası. Bunun dışında bu fotoğrafın içerisinden bir bölümü seçip, örnek veriyorum şu şekilde şu alanı seçtik. Bunu kopyalamak istersek copy dediğimizde hafızaya alır bunu ve yapıştırmak istediğimizde de paste alanı aktif olarak gelir. Paste Special'ı çeşitli başka amaçlarla kullanıyoruz. Onu detaylarını ayrıca ilerleyen dönemde anlatırım. Ama bunu şu an ben Ctrl V deyip tekrar alayım çünkü ayar menüsünden bir kopyalama yapmışız. Katmanın üstünde olmamız gerekiyordu.
Ctrl C bunun kısa yolu. Dikkat edin, şuradan copy, Ctrl C, paste ise yapıştır, yani Ctrl V. Ctrl V dediğimde bakın ayrı bir katman olarak yapıştırdı. Bu sadece bu bölümünü yapıştırdı. Gözleri kapattığımda ne etki olduğunu görebiliyorsunuz. Bu katmanı da ben tutup yine çöp kutusunun üstüne getirip mouse'u bıraktığımda siliyor. Burada önemli bazı kullandığımız araçlar, ayarlar var. Bunlardan çok çok önemli olan bir tanesi fill ayarı. Bunu şu şekilde göstereceğim. Özellikle seçme araçlarını henüz işlemedik. Seçme araçlarını görürken özellikle burada healing brush vesaire düzeltme, iyileştirme araçlarını işlerken bu konuyu bir kere daha anlatacağım. Ama fill'in anlamı esas çok değerli bir kullanım yeri var. Onu göstermek istiyorum. Bir alanı seçtikten sonra bunun üstüne fill'e geldiğimizde standart olarak foreground color, yani ön renk ile doldur demektir. Ön renk şurada görünen renktir. Bunu örnek kırmızıya dönüştürürseniz foreground color'ı, önce bunu yapmamız gerekiyor. Seçelim. Şu rengi seçelim. Hatta arka rengi de değiştireyim size örnek teşkil etmesi açısından. Şimdi arka renk mavi, ön renk kırmızı oldu. Fill alanına gelelim. Doldur diyelim. Foreground color varsayılan bu şekilde gelir demiştim. Bakın kırmızı doldurdu. Ctrl Z ile geri alıyorum. Tekrar fill tuşuna basıyorum. Background color'ı seçiyorum. OK, mavi ile doldurdu. Ctrl Z ile geri alıyorum. Orada bir kısa yol gördünüz. Fill için Shift F5 arkadaşlar. Shift F5 tuşlarını aynı anda bastığımda bu doldurma alanı açılıyor. Bu kez color diyor. Ne doldurayım sen seç diyor. Örnek sarı dolduralım. OK dediğimde burayı sarı dolduruyor. Yine Ctrl Z ile geri alıyorum. Tekrar Shift F5 tuşlarına basıyorum. Color'da kalmıştık. Bizim için çok önemli olan bölüm Content Aware. Ne demektir Content Aware? İçerik farkındalığı, içeriğe uygun olarak doldurmak demektir. Bu bir düzenleme, daha doğrusu düzeltme aracı. Şimdi ben bunu seçip Color Adaptation tikli olacak şekilde OK dediğimde bakın burada var olan aşağıda bir kağıt gibi bir şey vardı. Tekrarlayalım. Ctrl Z ile geri geldim. Şunu Shift F5'e tekrar basıyorum. Content Aware alanını seçmiş olmam gerekiyor. Bu tik seçili olsun. OK dediğimde buradaki içeriğe uygun olarak Photoshop kendi yapay zekasıyla etraftaki dokuları değerlendiriyor ve uygun bir ekleme yapıyor. Hiçbir şekilde de anlayamazsınız. Gayet başarılı bir ekleme yapıyor. Mesela şurada bir cisim var. Bunu silmek için ne yapıyorum onu göstereyim. Aynı şekilde seçimimi yaptım. Shift F5 tuşuna basıyorum. OK dediğimde bunları siliyor. Şimdi bunu yaptıktan sonra diğer bazı unsurlar var. Mesela orada stroke vesaire var. Bunları genelde grafiksel çalışmalarda kullanıyoruz. Standart olarak kullanmıyoruz. Bir de Content Aware Fill seçeneği geldi. Bu da az önce Photoshop kendi karar vermişti nereden örnekleme yapacağına. Photoshop'a yeni eklendi bu. Sanıyorum 2021'de eklendi. Şu şekilde bu dokuya uygun olan alanları gösteriyor ve biz bir eksi işaretiyle geliyor. Mesela şurayı da dahil etmiş. Halbuki burası orayla alakalı bir görüntüye sahip değil. Burayı seçimden çıkarıyoruz. Kasayı da çıkarıyoruz. Sadece şu, mesela şu şeyleri de çıkaralım. Buradaki nesneleri. Sadece zemin kalsın. Diyoruz ki örneklemeni zemini dikkate alarak yap şeklinde yapıyoruz. OK dediğimizde zaten sonucu burada görüyorsunuz. OK dediğimizde bu örnekleme miktarını, daha doğrusu bölgesini biz tayin etmiş oluyoruz. Content Aware Fill bölümünde. Burada Puppet Warp ve Perspective Warp gibi çeşitli araçlar var. Free Transform var. Ben bunları şu Move aracını anlatırken yeniden anlatmak istiyorum. Çok önemli bir eklenti geldi yine, tahmin ediyorum 2020 ya da 21'de Sky Replacement, yani gökyüzü değiştirme. Bunu isterseniz ben bir tane göstereyim. Bunu öğretme amaçlı değil, sadece fikir verme amaçlı olarak kabul edin. Bu bir gökyüzü olan fotoğraf, mesela şu olur. Fotoğraf açalım. Açmış olduğumuz fotoğrafta Sky Replacement aracı ile bir düzenleme yapalım. Sky Replacement'a tıkladığımızda bize bir bulut listesi açıyor. O şurada göstereyim.
İlk başta bu var. Ben buna uygun olacak bir bulut tercih ettim. Aslında ilk açılmış olan gayet başarılıymış. Mesela böyle bir havaya şöyle sıcak bulutlar olmayacaktır. Onun altındaki şu ve bunu da şuradan hareket ettirebiliyoruz şu şekilde. Bakın şu hali oldukça güzel oturdu. Bu scale ölçeklendirme miktarını ifade ediyor. Şurada foreground lighting, yani ön tarafın ışığına uygun hale getirmeyi kastediyor. Edge lighting vesaire de bunun kenarlarını, color adjustment renklerini düzenleyen bölümümüz ve çıktımızı ne şekilde alalım diye soruyor. New layer olarak OK dediğimizde şuraya bunu ekliyor. Bir grup klasörü içerisinde, grup diyoruz şu işarete. Bunu kapattığımızda tüm etki gider, açtığımızda görünür. Bu şekilde çalışan bir araç. Oldukça başarılı ve güçlü bir araç. Özellikle mavi gökyüzü olan fotoğraflarınızda fotoğrafınız çirkin görünüyorsa, bulutsuz bir gökyüzü olduğu için bu şekilde bulut ekleme şansınız var. Ayrıca buna kendiniz de bulut yükleyebiliyorsunuz. Hemen göstereyim, bu çalışsın, bir arkaya ekliyor. Şu an neresi gökyüzü neresi değil onu hesabını yapıp ekledi. Dikkat edin. Şuraya geldiğimizde bir artı işareti var. Bunları klasörler içerisine de alabiliyorsunuz. Kendiniz klasörler. Bakın Blue Skies, şurada Spectacular var. İşte Sunset. Hep gruplar halinde vermiş. Biz az önce Blue Sky'da çalışıyorduk. Şuraya tıkladığınızda bulutların olduğu bir klasörünüz varsa, özel olarak bulut çekmişseniz onu da buraya ekler ve açar. Bu şekilde çalışan bir araçtır Sky Replacement. Şu Purge'ü bilin arkadaşlar. Photoshop bazen çalışırken donar. Özellikle kayıt aşamasına geldiğinizde yeterli RAM olmadığını ya da scratch disk hatası verir. Scratch disk dediğimiz scratch karalama, scratch paper karalama kağıdıdır. Bu scratch disk karalama diski. Ne demek karalama diski? Burada yapmış olduğu işlemleri tatbik etmeden önce Photoshop hard diskimizin belli bölümlerinde kendisi çalışma alanları yaratır ki oldukça büyük alanlar kullanır. Yani Photoshop standart bir program gibi sadece açıldığı alanda kendine özgü bir temp dosyası kullanarak çalışan bir program değil. Bazen onlarca temporary dediğimiz geçici dosya açar ve bu alanları bazen o kadar büyük dosya boyutlarıyla çalışır ki gigabaytlar boyutuna ulaşabilir ve donar Photoshop.
Böyle bir durumda bu purge ile all dediğinizde, purge all seçtiğinizde geçmişinizde silinecek şekilde temizler hafızasını ve işleme devam edebilirsiniz. Bu preset kısımları ayrı bir konu. İleriki aşamada anlatabileceğim hususlar. Şu kısımlarda çok ilgili çok değişikliğimiz yok. O nedenle edit'e ilişkin temel söyleyeceğim ayarlar bu şekilde. Bir sonraki derste image alanını, ya imaj olarak Türkçe ifade edelim. İmaj alanını size tanıtmaya çalışacağım. Burada birkaç konu var. Adjustment, image size, canvas size vesaire. Bu alanları göstermeye çalışacağım. Bir sonraki derste görüşmek üzere.